Merhabalar, ben Doktor Mustafa Çelik, Özel Medigüneş Hastanesi göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size katarakt ameliyatında kullandığımız merceklerden biraz bahsetmek isterim. Katarakt dediğimiz şey gözümüzün aslında kendi merceğinin bulanıklaşması ve ameliyat kararı verdiğimiz zaman bulanıklaşmış merceği alarak yerine aynı işi görecek yapay mercek takmayla devam ediyoruz. Bu sayede tekrar iyi görmeye kavuşmaya çalışıyoruz, kavuşturmaya çalışıyoruz. Yalnız eskiden daha tek odaklı mercekler dönemindeyken daha standart, daha az karar verilecek şey varken şimdi günümüzde artık mercek çeşitlerinin çoğalmasıyla beraber daha farklı seçeneklerimiz, daha farklı öngörülerimiz olabiliyor. Çünkü artık katarakt ameliyatı sadece gözün kataraktının bulanıklaşmış merceğinin alınması değil, aynı zamanda refraktif bir ameliyat. Yani gözlüksüz iyi görmeyi de sağlayabilecek bir ameliyat. Ama bu ameliyatta kullanacağımız mercekleri belirlerken aslında bunu belirleyen şey gözün durumuyla beraber, hastanın kendi sağlık durumuyla beraber seçeceğimiz merceğin özelliklerine göre tercihlerde bulunuyoruz. Özet olarak aslında üç çeşit göz merceğinden bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi tek odaklı mercekler. Eskiden beri kullanılan standart mercekler. Bunlar aslında tek bir mesafe ki genelde bu uzak ayarlıdır. Uzak, uzağı daha iyi görmek adına kullanılır. Yakın için e, ilave gözlük kullanımını gerektiren merceklerdir. E, daha sonraki dönemlerde geliştirilen bifokal yani iki oda, e, odaklı mercekler hem uzak görme yanı sıra yakın görmeyi de gözlüksüz görmeyi sağlayabilecek merceklerdir. E, bir süre sonrasında geliştirilen üç odaklı mercekler sayesinde ki günümüzde daha çok kullanılan bunlardır. Akıllı mercekler olarak bilinir. E, hem uzak hem orta hem yakın mesafeyi görmemizi sağlar. Bazı handikapları bazı kişilerde vardır. O yüzden her göze, herkese uygulanabilecek bir mercek türü değildir. Bu yüzden diyorum ki hastanın gözünün e, durumu, e, gözünün yapısının, genel sağlık durumunun önemi e, bu seçimimizi belirleyecek şeylerden biri. Tek odaklı mercek takıldığında dediğim gibi e, yakın için gözlük gerektirir. Bazen uzak için de gözlük kullanımı gerekebilir. Çok odaklı merceklerin e, halk arasında bilinen adı hal, e, akıllı merceklerdir. E, çok odaklı merceklerin e, handikaplarının başında özellikle gece araç kullanırken ışıklardaki yansımalardır. Farklı markalarda farklı düzeylerde olduğu söylense de az ya da çok hepsinde bu risk maalesef vardır. E, bu yüzden özellikle gece araç kullanan uzun yol şoförleri e, olmak üzere e, ya da şeker hastaları olmak üzere ya da retinopatisi olan hastalarda bu tür mercekleri kullanmasını çok önermeyiz olası risklerine karşı. E, son dönemde gelişmiş, geliştirilmiş yeni bir mercek türü daha var. Bu aslında tek odaklı olmakla birlikte Daha çok uzağı iyi göstermekle beraber yakın görmeyi de destekler tarzda, yani uzak ve orta mesafeyi gösterecek yeni bir mercek türü var. Biz bu trifokal dediğimiz üç odaklı mercekleri kullanamadığımız hastalarda bunu kullanabiliyoruz. Ee, bu sayede yakını gözlüksüz okuturuz gibi bir e, öngörümüz yok belki ama yakına da desteği olduğu için günlük işlerimizde yakın görmeyi sağlayabilecek, e, detaylı görme değil belki ama e, gene de gözlük ihtiyacını, yakın gözlük ihtiyacını azaltabilecek bir mercek türüdür. E, ama dediğim gibi bunların hangisini seçeceğimizi, birincisi gözün durumu, ikincisi hastanın genel sağlık durumu ve üçüncüsü hastanın bizden ne istediğidir. Bunların hepsine birlikte değerlendirerek takacağımız merceğe karar veriyoruz. Hepinize iyi günler.